Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evet arkadaşlar maça gidiyoruz arkadaşlar. Serimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Üçüncü kümedeyiz. Arkadaşlar bakalım bu anlara kadar neler yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben size demiştim, Uğurcan'ı mı oluşturayım kalede, Uğurcan Çakır mı yoksa Ersin Destanoğlu mu arkadaşlar? 3 tane Ersin Destanoğlu geldi arkadaşlar. O yüzden Ersin'i oluşturacağım arkadaşlar. Bu arada Tsubasa şey attı arkadaşlar dışarı. Arkadaşlar başka hangi oyuncuları oluşturmamı istiyorsunuz? Onu da söyleyin lütfen mutlaka. Offside tabi tahmin etmiştim. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi iyi paslaşmalarla geliyor rakip takım. Arkadaşlar zayıf oyuncularım olduğu için arkadaşlar çok eğlenceli oluyor bu maçlar böyle. Aynı DLS 21'deki gibi maçlar oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz benden artık DLS gerçek 22'yi istiyorsunuz. Ama arkadaşlar biz burada DLS 2022'yi ben bir türlü arkadaşlar indiremedim. İndirmem lazım arkadaşlar ama inmedi bir türlü. Arkadaşlar mutlaka arkadaşlar nasıl olduğunu öğrenince arkadaşlar DLS 22'ye başlayacağım arkadaşlar. Hileli değil arkadaşlar. Normal DLS 2022. Ben olmasını istiyorum ama arkadaşlar maalesef yapamıyoruz. DLS 2019'da devam edeceğiz arkadaşlar. Tsubasa vurdu dışarı. Tsubasa dışarı vurdu. Arkadaşlar Ersin'i oluşturacağım. Belki bu maçtan sonra gelirse oluşturacağım. Vurdu kaleciyi kornere gönderdi topu. Şimdi Enes Ünal. Gol geldi. Oyuncu kafa gelmedi ya. Aa, bak Tsubasa kafalarsa gol olacak o. Tsubasa'ya gelmedi. Söyüncü'ye geldi yine. Söyüncü. Hayır, Tsubasa golü yapıştırıyor. Tsubasa'ya gelirse gol atar dedim. Yani Cenk Tosun'la arkadaşlar Tsubasa çok iyi kafa golleri atabiliyorlar arkadaşlar.
Abi çok güzel pas çıkarttı oraya ya. Karacan. Verdi Cengiz Ünder'e. Ondan Enes Ünal'a. Arkadaşlar videoyu durduruyorum ben. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Saatlerce, yani bir saat oldu bu videoyu durduralı arkadaşlar. Bir saat oldu. Şimdi Abubakar ortasına Çağlar. Ay vurdu. Kaleci kurtardı. 45+1. Arkadaşlar ben oyuncu değişikliklerini de yaptım. Yeni bir transfer. Fenerbahçelilerin mutlu olacağı bir transfer aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Falcao giriyor. Mesut Özil. Hakan Çalhanoğlu'nun yerine Mesut Özil girdi. Kim vurdu topu? Dur. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi Enes Ünal ortasını açtı. Kafa geldi Mesut Özil'den ama başarısız. Şimdi Mesut Özil. Özil vurdu. Kaleci kornere gönderdi topu. Enes Ünal. Enes. Şimdi Söyüncü vurdu. Tsubasa'ya gelebilir miydi? Gelmedi ama kalecinin üstüne geldi top. Şimdi o da durdurabilir mi? Evet, Emre Mor aldı, gönderdi Tsubasa'ya. Tsubasa vurdu. Gol oldu. Gol oldu. Çok güzel oradan. Çok uzaktan vurdu arkadaşlar. Bu metreden gol oldu arkadaşlar. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Neredeyse orta sahadaydık. Hadi Falcao. Hadi Tsubasa. Şimdi Tsubasa vurdu. Kaleci topu arkadaşlar. Çok güzel bir gol attım arkadaşlar. Hatta hat-trick yaptı Tsubasa. Şimdi Tsubasa vurdu. Gol mü? Gol. Gol mü? Hayır ya. Direkten döndü ve gol. Direkten döndü arkadaşlar. Tsubasa. Arkadaşlar ben Tsubasa'yı çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Çevirdi attı, helal olsun. Şimdi 4-0 gol yaptık. Hepsini şey mi attı galiba? Tsubasa attı. Evet, hepsini Tsubasa atmış arkadaşlar. Şimdi Falcao rakibinin peşinde. Falcao Emre Mor'a bıraktı ama Emre Mor alamadı. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Ya Tsubasa orada olmalıydı. Tamam, orada iyi bir oyuncu var.
Oyuncu Mesut Özil. Hadi Mesut Özil. Helal. Tsubasa kaleci topu kurtarıyor. Şimdi Radamel Falcao o kadar da sert davranmadı ki topa bir. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi Falcao Falcao direkt oldu ya. Mesut Özil'le ve Falcao ile gol atayım ben arkadaşlar hemen. Yeni transfer olarak. Zaten Falcao ile atmadık biz. Evet. Falcao Falcao. Of ya, buraya vurmayacaktım. Atabilirsek arkadaşlar artık. Şimdi Söyüncü verdi Tsubasa. Tsubasa. Tsubasa gol oluyor. Tsubasa golünü yağdırdı. Golleri yağdı Tsubasa'nın. Falcao ile ben atmıştım zaten. Şimdi Mesut Özil. Ama bu videoda atmamıştım. Siz yokken arkadaşlar atmıştım. Ve Mesut Özil golünü atıyor. Takımın yeni transferi. Çok güzel bir gol oldu. Şimdi Cenk Tosun. Abi ya, durdurmasan Radamel Falcao olacaktı. Ve maçın adamı Tsubasa oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar rakibimiz Norwich. Arkadaşlar oyuncu gelmedi arkadaşlar. Oluşturma ve herkese bay bay arkadaşlar.